Merhaba ben Evlatu. Ne diyorum anlasana? Ya seni ölümlüdürler, <laughs> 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 seviyorlar. Kim o senin o meleğin? O da hastaydı. Bir hastanede konuştuk. İşte Aslında iyiyim gerçekten. Çapraz yatıyorum yatakta. Canım ne isterse onu yapıyorum. Ramze bir bakar mısın? Niye çaresiz? yemin ederim geri zekalı çocuk. Gece bahçede onları gördüm. Kimleri? Ha kanka kızla Ziya'yı. Bana koyarım topunuzun <laughs> Ben seni çok seviyorum. Aşkım Elif'ten hiç hoşlanmadım. Kim o takip etmişsin? Bana ne ya siktirme belasını. Allah Allah ya.

Aşkım saçmalama ya, cin falan yok. Bana saçında kene var, topla topla kene var. Canım ben ayrılmak istiyorum artık ya. Bence birbirimize bir şans daha verebiliriz. Senin Allah belanı versin ya.

Kübeko bir dünya markası. Sesim duyuyor mu? Evet. Dublörümü çağırmadım kusura bakmayın. ona dedim ki Sen miydin sevgilim çalan Ozin haber Kaç yaşındasın sen? 33 ha, Dal yere böyle mi soruyordun? Amına kodum Allah sizleri kendini sevdirmeye çalışıyor amına, amına kodum kaşarlar ananızı çekeceğim sizi Teşekkür ediyorsun. Benimle ne ilgisi var? Biz... Tatile gidemiyor musunuz? Çok mu fakirsiniz? Bize ne amına koyayım? Aşkım çok içime ne olur yani Biliyorsun aklım sende kalıyor sonra yani Ne alakası var kıskançlıkla Aa sensin salak aa, aa. Ne yapayım? Osurayım mı? mı? Ne yapayım? Osurayım mı? Ne yapayım? Nazlı. Baksana. Hadi. Hadi. Seninle bir o yana, bir, bir bu yana, o yana o kalmadı o hiç. Ziya Cem seni sordu. Profetral. Faydanız yok mu? Çok mu fakirsiniz? Android'e gelmedi mi? Bize ne amına koyayım? Abi kaynana ne yaptın bize? Kapa kapıyı roman oynuyoruz be ya. Ya uyuma Mışalım Ne yapardık mesela? Sen burada olsaydın mesela. <laughs> ne yapardık? Adil birader cocumuyor mu? mu ya. Ne oluyor hamına koyduk. Pardon. Cocumuyor <laughs> ama dizisine siz mi oynuyorsunuz acaba? Ben epeydir işsizim ya. bir Çek. <laughs> Ya bu ne? 2 <laughs> <üç>. Yapsana lan. <laughs>